Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar e, Haziran güncellemesinin en son kostümü bugün abi yayınlandı. Daha doğrusu şimdi yayınlandı. Bakıyoruz abi, Pam tatilde, Pam savaşçısının ilk yayınlanan kostümü arkadaşlar. Bundan sonra ben inşallah e, kostümü olmayan diğer savaşçılar Rose ve Tick savaşçılarına ve bir tane daha hangi savaşçı vardı ya? Biri zaten Pam değil mi? Rose'un, Tick'in, Jackie'nin kostümü geldi. Kostümü e, olmayan diğer savaşçılar mesela Nani, bu tarz savaşçılara da yeni Temmuz yamasıyla beraber e, kostüm yayınlanır diye temenni ediyorum arkadaşlar. Şimdi markete sizlerden abi e, isteğim, satın alım yapmadan önce sizler de muhtemelen şu şekildedir abi. Böyle markete bağlanıyorsun, tamam mı? Marketin böyle sonunda rozetmen diyorsun. Bu abi her yedi günde bir sıfırlanıyor ve her satın e, alım yapmadan önce mutlaka abi yazarsanız bana markete destek vermiş olursunuz. Pam tatilde kostüm arkadaşlar. Kostüme dahil olanlar e, özel savaşçı modeli, özel hayvan modeli, yani e, hayvan dediği yanındaki taretinden bahsediyor. Su falan var içinde. Su, e, hamburger, buzlar falan var. Özel efektler diyor. E, artık bundan sonra fırlattığında böyle mekanik parçalar değil de e, su taneleri mi? Su tanesi miydi? Su damlası fırlatıyor arkadaşlar ve özel kaplama diyor. Ben dükkan abi rozetmen yazdım ve satın alıyorum şu an nihayet. Pam tatilde bizlerle beraber arkadaşlar. Bunun yanında başka yazlıkçı kostümlerden ne vardı diye soranlar var arkadaşlar. Bu yazlık setinin son parçasıydı. Yazlıkçı Jessie'miz var. Şurada. Ee, aslında şu da Summer Jessie. Ee, öbürü de Summer Pam'di fakat çevirilerini farklı yapmışlar. Bu yazlıkçı Jessie olmuş. Normalde çeviri mantığına bakacaksak yani eğer yazlıkçı Pam diye çevrilmesi lazım, lazımdı. Fakat Pam tatilde diye çevirmişler. Sonra Brock kostüm vardı değil mi? Brock sahilde. Bu da yine yazlıkçı setinin bir parçasıydı ve son parçamız daha Pam tatilde. Pam kostümünün, daha doğrusu Pam savaşçısının e, ilk kostümü. Diğerinden farkı ne abi? Şöyle bakacak olursak eğer görünüş olarak e, terlik zaten farklıydı. Meyve suyu falan var. Bu terlik giyiyor. Bunda bot falan vardı. Boynunda bunun bir şey yok. Kolundaki dövme güneş dövmesi. Bunda kırık bir kalp mi? Kırık değil de aslında bir değişik bir güç sembolü var. Ve e, altınlara buna ne diyorlardı? Mayokini miydi? Mayokinisi var arkadaşlar. Ben kostümü beğendim. seksen gem vermeye değer mi? Abi yüz elli gem olarak yayınlansa bile ben zaten bunu satın alacaktım.
İyi lan bayağı. Bir savaşalım lan, gel abi gel. Respawn oldu. Vuran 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 vuran. Buram senin. Lan safe vurdu bana. Eleman respawn oldu ya lan. Tutam senin. Tam elinden. La taret basmasaydım da olurdu ya. Neyse. Orada abi sekiz bit kapışması demin yaşandı. Bilmiyorum <laughs> niye böyle bir şey oldu ama sekiz bit bizi rahat bırakmadı. Abi kostüm yalnız bayağı güzel. Lan değdi bana. Bunu ödeyeceksin diyor Pam. Ama burada normal Pam var ya lan. Yalnız e, ortaya yakınlaştık, benim için biraz tehlikeli olabilir. Çünkü sağda solda böyle gizlenmiş hain dondomları da bulabilmek mümkün arkadaşlar. Hayır Pam. Pam diyorum pardon. Ver bakalım. Ama yapma be. Orada mantar vermiş diye sandım ki benim taretim zannettim onu. Benim taretim değil ki o. Mantar o. <laughs> Ben ne diyorum, basıyorum niye basmıyor? Abi çayım da soğudu ya, videoya yetişeceğim diye. Çaya bayılıyorum arkadaşlar. Çay sevmeyen ne bileyim yani. Çay sevmeyen de markete rozetmen yazmayan da bizden değildir arkadaşlar. Sen git yabancıyı yaz. Bazıları diyor ben Lex'i yazıyorum onu yazıyorum. Yaz. Yaz kanka. Bizim arkamızda Türk bayrağı var bakın şu şurada. Tam olarak değil mi? Şuradaydı. Yani facecam'i biraz kırpmışım galiba. Bayrağımız tam olarak çıkmıyor. Bunu sonraki videoda toplamam lazım. Ya bazen makineye çarpabiliyorum arkadaşlar. Yönü değişiyor. Biz yoksa normalde vatanımızı, milletimizi seviyoruz. Hem de çok seviyoruz ya. Benim taret, tar, tarete niye vuruyoruz kanka ya var ya orada bir facia yaşandı ve ben sadece ben öldüm ya. Sadece ben öldüm. Şimdi bir daha bir şey falan bağlanalım böyle. E, ödül avına falan. Bir deneyelim. Çünkü böyle showdown'da abi kapışmadan kostümü doğru düz görmekte zorlanıyorum ben. Bu hep peme göre mi? Deneyelim abi ya. Zaten umurumda değil. Zaten çay, çay da zaten soğudu. Buz gibi oldu çayım. Sıkıntı yok. Nickname abi yazdım. Kod rozetmen diye. Her yerden abi söylüyorum ve abi verilere bakıyorum. Yine yazan sayısı çok az ya. Üzüyorsunuz beni.
Hani bir sıkıntı olmuş arkadaşlar bildiğin şekilde kodda ve herkes yazmış abi kodun ne zaman aktif olacak yazacağım diye yazmıyorsunuz oğlum işte hani. Neden yazmıyorsunuz? Üzüyorsunuz beni. You pay for this. Şeri ne yapıyorsun oğlum? Oradan süper mi gönderilir? T Pizan'dan süper gönderdi eleman. Gel gel. Gel gel rahat ol. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Sıkıntı var. Az önce sıkıntı yoktu, yoktu şimdi sıkıntı var kanka. Sıkıntı yap kendine. <laughs> Aa, reisim kendini kurtarıyordu, sonra da kurtaramadı ve Pam tatilde, Pam tatilde tatile çıkacak. Aa, var ya bu yazda zaten tatile matile çıkamayacağız. Çok pahalanmış her şey ya. Ya sen bir git kanka ya, bir duruver. Bu benim mezarlığım mi diyor? Mı diyor? Scrapyard mı diyor? Graveyard mı diyor? Çöplüğüm. Çöplüğüm diyor galiba. Mezarlık, hani Mortis olsa mezarlık diyebilirim de Mortis değil bu. Köşeye kadar fena sıkışmış durumdayız şu an. Ölmek istemiyorum. Hayır! Köşeye acılar içinde. Nasıl vuramadın beni ya oğlum? üç yüz canım vardı ya lan. Kütük abi bizim başımıza bela olacağı benziyor. E ben ölmeyeyim lan. Bizimkileri bir rushlayayım, kurtarayım be. Hayır ölmeyin. Varımı yoğumu attım ha. Sırf ölmesinler diye. Ödül avında arkadaşlar fark olmasa da bayağı bir vurmuşum lan. He e, pardon. Vurmak değil o. Cam basmışız. Elmas kapmacı da bir kullanalım. Abi ben sevdim kostümü ya. seksen gem yani yine yüz elli gem verse de yine satın e, alacaktım. Çünkü video çekiyorum zaten. üç yüz verse yine de satın alırım. E, arkadaşlar muhtemelen yarın teaserlar gelecek. Tam bilgi sahibi değilim. Bayağı bir soran var çünkü yeni yama videoları nerede abi diye. E, kankalar böyle merak uyandırmayı çok seviyorlar. Çünkü e, artık yamalar bildiğin şekilde arkadaşlar her ay değil iki ayda bir yayınlanıyor. Bu yüzden sömürüyoruz Supercell yayıncıları e, olarak bu muhabbeti. Sağ olsunlar. Kendileri de bize bayağı bir yardımcı oluyorlar. Fakat abi ben merak içerisindeyim. Çünkü yeni yamada bayağı bir şey geleceği söylendi. Sen bir gel kanka. Bana takıl. E, hayatını yaşa bro. Tavsiye ederim. Oğlum bu nasıl bir savaş oluyor bu arada burada ya?
Karşıda da Pam var aga. Değil mi? Bizim Rose yalnız ne, neler yapmaya çalışıyor? Çözemedim gitti ben bu işi. Rose başardı mı? Rose, we can do this. Rose. Şuna biraz yatalım. Cam basalım. Git lan Rose. Sen al gel. Rose abi yapıştırdı orada şu an. Kanka şöyle gel. Sana bir cam basalım. Adam de bütün şeyi verdik mi? Yok, vermemişiz. Ee, aksesuar hala duruyor. Sen de öldüğüne göre kanka artık elmas kapmacada bu map'te başarılı olduk diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum. Söylemiş olduğum şekilde arkadaşlar, sizler de market bölümüne rozetmen yazarsanız bizleri desteklemiş olursunuz. Bizlere yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Türk yayıncılar. He, şunu da bir söylemek istiyorum. Ee, bu kod Türkiye'de sadece bende değil. Ee, Erkan reisimizde de var. Kendisi de tam böyle hasından Supercell partneridir. Ee, beni sevmiyorsan markete oyun, dur şöyle oyun, o, bir yazamadım gitti. Ee, oyun gemisi de yazıp bu Türk kardeşimize de destek verebilirsiniz arkadaşlar. Videomu da sonlandırıyorum. Şu an arkadaşlar videomun sağında ve sonunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir önceki Brawl Stars videolarımı seyredebilirsiniz arkadaşlar. Videoda zaten like istemedim. Ee, aboneye de abi sekiz yüz bin kaldı. Ee, eğer beni seviyorsanız, e, bana yardım sağlamak istiyorsanız sayfama bedava şekilde abone olursanız abi çok sevinirim. Çünkü videoyu seyredenlerin yarısından çoğu sayfayı takip etmiyor. Şunun şurasında da abi sekiz yüz bine çok az bir miktar kaldı. Yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.